Birinci dönemin birinci yazılısına ve birinci provaya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu birinci provamız olacak. Bir tane daha bununla alakalı video çekmeyi düşünüyorum. sekizinci sınıfın birinci dönemi birinci yazılı ikinci provayı da çekmeyi düşünüyorum. Yakın zamanda onu da yükleyeceğim. Tabii ki hafta sonu cumartesi günü de bizim biliyorsunuz arkadaşlar online olarak düzenleyeceğimiz bir de yazılı çalışmamız olacak. Canlı yazılı çalışmamız olacak. Onları da ona da katılmanızı kesinlikle öneriyorum. Peki daha fazla vakit kaybetmeden şimdi ne yapalım? Hemen ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda iki yüz kırk sayısını ne yapmışız? Asallıklarına ayırmışız. Doğru mu? Ve bu asallıklar içerisinde neler var demişiz arkadaşlar. Baktığımızda bir iki yüz kırkı değil mi? iki var, üç var, beş var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Biz bir asal algoritması oluşturacağız değil mi? Bir çarpan algoritması. Asal algoritması nedir ya? Bir çarpan algoritması oluşturacağız. Yani geleceğiz iki yüz kırkı arkadaşlar ikiye böleceğiz. yüz yirmi tekrar ikiye böleceğiz. altmış tekrar ikiye bölüyorum otuz. Tekrar ikiye böldüm on beş. Sonra ne yapıyorum? üçe bölüyorum. beş diyorum. Tekrar geliyorum beşe bölüyorum bir diyorum. Arkadaşlar bakıyoruz dörtten buradan kaç tane var? iki tane. Şimdi iki yüz kırk eşittir. iki, dörtten diyorum, özür dilerim. ikiden dört tane var. Peki üçten kaç tane var? bir tane var. beşten kaç tane var arkadaşlar? beş tane de bir tane var diyor. Pekala. Bu aynı zamanda iki üzeri A, üç üzeri B ve beş üzeri C şekliyle ifade edilebiliyormuş değil mi? E peki ben buradan A'ya ne diyeceğim? Bakın burada A dörtmüş. Pekala B neymiş arkadaşım? Hocam B de birmiş. Çok güzel. Peki C ne arkadaşım? Hocam C de birmiş. Fevkalade. Benden neyi soruyor? B artı C. Arkadaşlar B artı C bölü A diyor. Yani bir artı bir bölü dört. iki bölü dört diyor. En sade haliyle yazmamız gerekiyor. iki ile sadeleştirirsek. O zaman cevabımız ne geldi? bir bölü iki gelmiş oldu diyoruz. Peki. Geçelim ikinci sorumuza. Bakın şimdi. Bir kavanozda otuz adet sarı bilye, kırk beş adet yeşil bilye varmış. Kavanozdaki bilyeler birbirine karıştırılmadan her kutuya eşit sayıda ve en fazla, bakın burası önemli. Her kutuya eşit sayıda ve en fazla bilye olacak şekilde kutulara konulacakmış. Buna göre bu iş için en az kaç kutu gereklidir diyor arkadaşlar. E şimdi otuz var ve kırk beş var. Şimdi elimize ve bunları birbirine karıştırmayacağız. Sarı var ve yeşil bilye var diyoruz. Ha, o zaman ne yapalım? Gelin hemen bir otuzu kırk beşi Değil mi? Çarpan algoritmasına yerleştirelim. Bakın çarpan algoritmasına yerleştirdik. Şimdi otuz ve kırk beşe bakıyoruz. ikiye böldük. on beş baktık. kırk beş dedik arkadaşlar. Peki üçe böldük. Burası beş oldu. Burası ne oldu? on beş oldu. Hemen yuvarlak içerisine aldım. Çünkü yuvarlak içerisine aldım ne anlama geliyor? Bunların her ikisini de ortak bölüyorsa buna biz EBOB diyorduk değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyorum şimdi üçe bölüyorum. Burası beş geldi. Burası da beş geldi. Arkadaşlar beşe böldüm. Burası bir geldi. Burası da bir geldi. O zaman ne oldu? Burası beş oldu. Yani üç ile beşin çarpımı buradan ne gelmiş oldu demiştik. Bu bize EBOB'u veriyordu değil mi arkadaşlar? Bu bize EBOB'u veriyordu. Yani ne diyeceğiz o zaman? üç çarpı beş on beş diyeceğiz. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz ne yapacağız? Kutulara, değil mi? Kutulara on beşerli koyabilecekmişiz bunu. Yani her kutuya on beş tane bilye koyabiliriz. Cevabımız on beş mi hocam? Değil. Niye? Bu iş için en az kaç kutu gereklidir diyor. Şimdi arkadaşlar otuz tane sarı yok mu? Bakın otuz tane sarı var. Her birisini on beşli paketler yapacağız. Kutulara koyacağız. otuzu on beşe böldük mü? Ne geldi burası? iki kutu. Neyi koyacağız? Sarıları. Sarı bilyeler bu. Peki gelelim yeşil bilyelere. Yeşil bilyeleri de arkadaşlar kırk beşi ne yapıyorum? on beşe bölelim. kırk beşi on beşe bölersek üç kutu mu yapıyor? üç kutuda yeşil bilye mi yaptı? Evet. üç kutuda yeşil bilye. O zaman bu iş için en az kaç kutu gitti arkadaşlar? iki artı üç, beş kutu gereklidir diyoruz. Tamam. Pekala. Şimdi A üç iki basamaklı bir sayısı demiş. Bakın A üç iki basamaklı sayısı altı B sayısı ile aralarında asal olduğuna göre A artı B toplamının toplamının en büyük alabileceği en büyük değeri bulunur diyor. Şimdi A üç iki basamaklı bir sayı. Şimdi A üç madem ki iki basamaklı bir sayı, bu olsa olsa on üç olur, yirmi üç olur, otuz üç olur, kırk üç olur, elli üç olur, altmış üç olur, yetmiş üç olur, seksen üç olur, doksan üç olur. Bakın A'nın olduğu yerleri birden başlayarak yaz. sıfır yazmadım çünkü iki basamaklı bir sayı dediği için sıfır üç olmaz. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi altı B sayısı da bakın altı B arkadaşlar orası altmış olabilir. Neden? Çünkü birler basamağı sıfır olabilir. altmış bir olabilir, altmış iki olabilir, altmış üç olabilir, altmış dört olabilir, altmış beş olabilir, altmış altı olabilir, altmış yedi olabilir, altmış sekiz olabilir ve altmış dokuz olabilir. Şimdi B nerede burada? Bu tarafta bakın. A o tarafta, B de bu tarafta. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunlar iki sayı aralarında asal olacak. Aralarında asal demek ne demek arkadaşlar? Ortak böleni bir olmalı.
Doğru mu? Ortak böleni bir olacak. Peki o zaman biz gelin aşağıdan itibaren, bakın aşağıdan itibaren. Niye aşağıdan itibaren başlıyoruz hocam? Çünkü dikkat et, A'nın değeri aşağıda dokuzlu. B'nin değeri de aşağıda dokuzlu. Ve biz A artı B'nin en büyük değer almasını istiyoruz. Hani diyelim ki doksan üç ile altmış dokuz geldi. Hani doksan üç ile altmış dokuz dediğimiz sayılar oldu. Orada ne olacak? dokuz ile dokuzun toplamı on sekiz olmuş olacak. Bak A artı B en büyük değer alabilecek. O yüzden aşağıdan gidelim. Şimdi doksan üç ve altmış dokuza bakalım arkadaşlar. doksan üçü altmış dokuza bakalım. Şimdi doksan üç kaça bölünebiliyor arkadaşım? doksan üçe baktığımızda bölenleri üç değil mi? Yani aslında doksan üçe bakarsak üçe otuz bir. Yani iki asalın çarpımından oluşmuş. altmış dokuza da bakarsak arkadaşlar üçe yirmi üç. E, üçe bölündüğü için o zaman burada ne yaptım? Diyelim ki altmış dokuzu almadım. Bak diyelim ki altmış dokuzu almadım. Bir aşağıya geçtim. Bak buradan doksan üçü işaretlediğimi düşünün. Bir aşağıya geçtim altmış sekiz. Peki altmış sekiz arkadaşlar üçe bölünür mü? Hayır, bölünmez. Peki otuz bire bölünür mü? Hayır, ona da bölünmez. O zaman bu sayı doksan üç ile altmış sekiz olabilir. doksan üç ile altmış sekiz olabilir diyoruz. Anlaştık mı? Hocam seksen üçü altmış dokuz da olabilirdi. E tamam, zaten dokuz sekiz dokuz sekiz olayı yapmış olacağız. Bak burada sayı doksan üç ile altmış sekiz olabilir dedik. Doğru mu arkadaşım? Doğru. Hmm. E o zaman A'sını dokuz, B'sini sekiz olarak aldım. A artı B on yedi. Hocam A'yı sekiz, B'yi dokuz olarak alsaydık e, fark etmez. Sonuçta A artı B'nin toplamının en büyük değerini alıyoruz. Anlaştık mı arkadaşım? Burada buna dikkat edeceğiz. Bu tarz sorularda bunlara dikkat etmemiz gerekiyor diyeceğiz. Evet, hemen geçtim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda üslü ifadeler var ve üslü ifadelerde çok karıştırılan nokta. Bakın çok karıştırılan noktadır aslında bunlar. Buradakiler aslında şey değil, e, dizgide hata oluşmuş. D, E, F. Bunlar her birisi ayrı. Şimdi bak, ilkine bakarsak burada eksi dokuzun karesi diyor değil mi arkadaşım? Bir kere çift kuvvetli bu adam. Çift kuvvet. Çift kuvvetse içerisinde ne olacak? Artı olacak. Eksilerin çift kuvvetleri parantezin dışındaysa. Parantezin dışındaysa. Tamam, parantezin içerisindeyse. Yani bunu e, eksi dokuzun karesinde aldığımızda da hocam eksi dokuzun karesini aldık. Bu arkadaş da artı seksen birdir diyemezsin.
Tamam mı? Eksi dokuzun karesini aldık. Burası artı oldu. dokuzun karesi seksen bir. Yani orası ne demekti? Eksi dokuz ile eksi dokuzun çarpımından artı seksen bir gelmesi gerekiyor diyorduk. Şimdi geldik aşağıya eksi ikinin küpüne. Bak eksi ikinin küpü. Burada alırken ne diye alıyorum? Eksi iki çarpı iki çarpı iki. Geldim buraya. Neden? Çünkü şu eksi işlemin eksisiydi değil mi? İşlemin. Peki eksi iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, eksi sekiz dedim. Geldim şimdi C'ye. Bakın arkadaşlar eksi dışarıda mı? Evet. Bu ne demek? Eksiyi dışarıya al, beşi üç defa yan yana çarp. E beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. O zaman sonucumuz ne geldi? Eksi yüz yirmi beş gelmiş oldu. Dikkatli bak, aşağıdaki arkadaşa bakalım. Şimdi aşağıdaki arkadaşlar ben bir tane daha şöyle yapmak istiyorum. Bakın bir tane de çift kuvvet olarak bakalım. Tamam mı? Eksi on birin küpü. O on birin küpü. Aslında eksi on birin küpü değil de onu biz ee, direkt şurayı silelim arkadaşlar. Bu karesi olsun. Tamam mı? Eksi on birin karesi olmuş olsun. Bahsedeceğimiz şey önemli çünkü burada. Bakın eksi on birin karesi. Şimdi eksi on birin karesi olduğu için bakın burası çift kuvvet. Ne oldu? Burası artı oldu. Değil mi? Yani dışarıda eksimiz vardı. Çok dikkat. Bakın dışarıda eksimiz vardı. Bu adam aslında on birin karesi olmuş oldu. Bu dışarıdaki eksi buraya geldi. O zaman burası on bir çarpı on birden ne oldu? yüz yirmi bir oldu. O zaman sonuç eksi yüz yirmi bir olmuş oldu diyoruz arkadaşlar. Peki geldim E'ye. Şimdi E'de çok dikkat. Çift kuvvet yani dördün üstündeki üslü ifade nerede? Parantezin içinde. Parantezin dışında değil. O zaman parantezin içinde ise bu sadece dördü ilgilendirir. Bakın eksiği ilgilendirmez. dördü ilgilendirir. Ne demek hocam bu? Bu parantezin dışında bir var demek çünkü. Bakın parantezin dışarısında bir var. Eksi dördün karesinin birinci kuvveti gibi düşündük. Anlaştık mı? E o zaman burası ne oldu? Eksi dört çarpı dörtten eksi on altı gelmiş oldu diyoruz. Şimdi geldim aşağıya. Bakın aşağıda eksi beşin sıfırıncı kuvveti diyor. Ha, eksi beşin sıfırıncı kuvveti. Arkadaşlar bakın şu arkadaş şurası böyle komple neye gitti? bir oldu. İçeride ne oluştu arkadaşlar? Eksi birin karesi olmuş oldu. E, eksi birin karesi de çift kuvvet olduğu için eksi artı oldu. E birin karesi de ne geldi? Artı bir getirmiş oldu diyoruz. Arkadaşlar işaretlere dikkat ediyoruz. Yoksa işaretler bizi yazılıda işaretler. Haberiniz olsun.
Çok çirkin bir espri oldu ya. Bir daha yapmayacağım. Peki geldik beşinci soruya. Şimdi beşinci sorumuzda üç üzeri yirmi bölü üç üzeri on beş diyor. Yani bakın şu arkadaşı üç üzeri yirmi bölü üç üzeri on beşi yazdım. Bakın üç üzeri yirmiyi yazdığımda üç üzeri on beşi yukarıya atarsak ne diye gelir? Hocam üç üzeri eksi on beş gelir. Bu da üç üzeri yirmi eksi on beşten üç üzeri beş yapar. Peki. Şimdi geldim alttaki arkadaşa bak. Alttaki arkadaş çarpım durumunda eşittir. iki üzeri on üç eksi sekizden burası da iki üzeri beş mi yaptı? Evet. Bakın yukarısı üç üzeri beş, aşağısı iki üzeri beş. Değil mi? Şu şekilde düşünün. Bakın bunların birinci kuvvetleri gibi. Biz ne yapabiliyorduk? İstersek bunu üç bölü ikinin beşinci kuvveti şeklinde yazabiliriz. Ya da hocam direkt sonucu bulalım dediğimizde üçün beşinci kuvveti üç kere üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir, seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üç. Peki ikinin beşinci kuvveti iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı, on altı çarpı ikiden otuz iki. O zaman sonucumuz ne gelmiş oluyor arkadaşlar? iki yüz kırk üç bölü otuz iki gelmiş oluyor diyoruz. Peki hemen altıncı sorumuza geçiyorum. Ne diyor altıncı sorumuzda? sekiz yüz yedi virgül sıfır on üç ondalık gösterimini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. Hmm, onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz. Peki tamam, kullanalım. Arkadaşlar şimdi biz bunu kullanırken, kodlarken konu anlatımında da yapmıştık değil mi? Bakın virgülün sol tarafı ilk başlangıç on üzeri sıfır. Bu on üzeri bir. Yanındaki arkadaş on üzeri iki. Şimdi virgülün sağ tarafı giderken nereye gidiyordu? on üzeri eksi bir, on üzeri eksi iki ve on üzeri eksi üç olarak gidiyordu. Doğru mu? Doğru. Peki şimdi bunu en baştan, yani sekizin bulunduğu yerden kodlayarak gidersek, yani sekiz çarpı on üzeri iki artı arkadaşlar sıfır çarpı on üzeri biri yazmıyorduk. Değil mi? sıfır çarpı on üzeri biri yazmıyorduk. Peki ne yazacağız? yedi çarpı on üzeri sıfır artı yine sıfır çarpı on üzeri eksi biri yazmıyorum. Ne yapıyorum? bir çarpı ya da bir yazmıyorum arkadaşlar. Eksi iki diyorum. Ben buraya bir yazmasam da siz biliyorsunuz ki burada zaten önünde on üzeri eksi ikinin önünde bir olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Peki devam ediyorum o zaman. Devam ediyorum. E, yanımızda ne var? Artı üç çarpı on üzeri eksi üç şekliyle onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak ne yaptık arkadaşlar? Bu sayıyı çözümlemiş olduk diyoruz. Tamam.
Pekala. Geldim yedinci soruma. Geldim yedinci soruma. Şimdi bana bir ifade verilmiş. Her iki durumda da ifadeler bir eşitlik durumu söz konusu demiş. Eşitliğine göre A değerini bulunuz demiş. Ha, peki A değerini bulacağım. Peki arkadaşlar şimdi daha önce de söylemiş olduğum gibi konu anlatımlarımda özellikle bakın konu anlatımlarında özellikle tiyolar veriyorum. Basit anlatımlar yapıyorum. Eğer eksiğin varsa önünde de fırsatın var yazılı için. Benim ders anlatım videolarımı özellikle izlemeni, konu anlatımı videoları izlemeni, soru çözüm videolarını da izlemeni tavsiye ederim. Eksiğin varsa hemen dön Tümay Hoca ile Matematik kanalında bul eksik olduğun konunun konu anlatımını dinle. Ondan sonra da soru çözümünü izle. Kesinlikle ve kesinlikle bu yazılıdan yüz alacaksın. Abartısız söylüyorum. Şimdi bak bir virgül sıfır yetmiş beş çarpı on üzeri sekiz. Karşı tarafta da ne var? bin yetmiş beş çarpı on üzeri A var. Şimdi ben bin yetmiş beşe baktığımda özür diliyorum. bir virgül sıfır yetmiş beşe bakıyorum. bin yetmiş beşe yükseliş mi gerçekleşmiş, düşüş mü gerçekleşmiş? Hocam yükseliş gerçekleşmiş. Pekala yukarıya doğru çıkmışız. O zaman buradaki arkadaşı ne yapmamız lazım? Aşağıya doğru düşürmemiz lazım. Ne diyorduk ders anlatımlarımızda da? Doğanın dengesini bozmamak için alıp vermemiz gerekiyor. Değil mi? Bir taraf yükseliyorsa bir taraf düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Biri düşecek, biri yükselecek. Ya da biri yükseliyorsa diğeri düşecek. Biri düşüyorsa diğeri yükselecek. Bu tür olay bilimsel gösterimde de biz bunu bu şekilde anlatmıştık ki bilimsel gösterimde kesinlikle yazılı da var, gelecektir. Çok iyi e, çalış, detaylı çalışmanı tavsiye ederim. Yine eksiğin varsa benim konu anlatım videomu, soru çözümlü videomu izlemeni kesinlikle tavsiye ederim. Orada daha detaylı anlatımlar yaptım. Şimdi bir virgül sıfır yetmiş beşten biz bin yetmiş beşe çıkmışız. Yükseliş yapmışız. Peki kaç virgül yükseliş yapmışız arkadaşlar? Bakalım mı? bir, iki, üç virgül yükselmişiz. Ha, demek ki artı üç virgül yükselmişiz. O zaman ben üç virgül aşağıya düşmüş olmam lazım değil mi? üç virgüllük. Nereden? sekizden. Yani o zaman A ifadesi sekiz eksi üçten beş, yani A sekiz eksi üçten A değerim ne olması gerekir diyorum arkadaşım. Tamamen beş olması gerekir diyoruz. Anlaştık mı? A değeri beşmiş diyoruz. Şimdi, şimdi geldim alttaki soruma. Alttaki soruya. Şöyle yapalım. sekizinci soru. Bu yedinci soru muydu? Evet. Geldik sekizinci soruya.
Şimdi ne diyor? üç kök sekiz, iki kök on bir, dört kök yedi sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar şimdi sizin bunları sıralama yapabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Ya kök sekizin, kök on birin, kök yedinin yaklaşık değerlerini bilmeniz gerekiyor ki önündeki katsayılarla çarpıp yeni bir ondalıklı sayı bulmanız gerekecek yaklaşık değerlerle. Ya da kökün dışında bulunan tam sayıları kökün içine almanız gerekecek. Yani mesela üçü kökün içerisine alırsak, bakın üç kök sekizi kökün içerisine alıyorum. Bu dışarıya üç diye çıkabilmişse demek ki kökün içerisinde dokuzmuş. Yani üçün bir tanesi içeride hapis kalırken bir tanesi dışına çıkıyordu hatırlarsan. Hatırlarsınız değil mi? üçün karesi dokuz. Yani burası ne geldi? Kök yetmiş iki gelmiş oldu. E devam ediyorum arkadaşlar. iki kök on bir. iki kök on birde ikiyi kökün içerisine attığımda ikinin karesi oluyor bu. Yani dört çarpı on birden kırk dört olmuş oldu bu. Peki şimdi neyi yazıyorum? dört kök yediyi yazıyorum arkadaşlar. Bakın dördü kökün içerisine atarken dördün karesi çarpı yedi şekli yazıyorum. dördün karesi on altı. on altı çarpı yedi yüz on iki miydi? Değil mi? yüz on iki mi yapıyordu? altı kere yedi kırk iki, yüz on iki yapıyordu. Şimdi bakıyorum kökün içerisindeki sayı hangisi büyükse o sayı daha büyüktür. Baktığımızda arkadaşlar hangi sayımızın daha büyük olduğunu görüyoruz. Bakın burada kök yüz on iki. Kök yüz on iki kim? dört kök yedi. Büyükmüş. Kimden? yetmiş iki olandan. yetmiş iki olan kim? üç kök sekiz. Peki üç kök sekizden sonra gelen kim var? iki kök on bir var. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Büyükten küçüğe doğru sıraladık. Yani kareköklü ifadelerde sıralama yaparken ne olması gerekiyor arkadaşlar? Kökün dışında bir sayı olmayacak. O sayıyı da kökün içerisine alacaksınız. Aldıktan sonra artık büyüğü mü soruyor, küçüğü mü soruyor? Ona göre bir sıralama yapacaksınız diyoruz. Peki. Geçtim bilimsel gösterim sorusuna. Peki. Geldik dokuzuncu sorumuza. Şimdi sayısını bilimsel gösterim olarak yazınız diyor değil mi? Evet, bu sayıyı bilimsel gösterim olarak yazacağız. Pekala. Şimdi bu sayıyı aşağıya alıyorum kocaman bir şekilde. Hop. on üzeri iki. Bizim bunu bilimsel gösterim olarak yazabilmemiz için ne olması gerekiyordu? Sayı ifadesini küçültmemiz mi, büyütmemiz mi gerekiyor şu an burada? Büyütmemiz gerekiyor. Peki kaç basamak büyüteceğiz biz bu sayıyı? Şimdi bu sayı ne olabilir? Bakın bir, iki, üçe gelip bir virgül dokuz yüz otuz sekiz olabilir. Ya da on dokuz otuz sekiz olabilir. yüz doksan üç virgül sekiz olabilir. Ya da bin dokuz yüz otuz sekiz olabilir.
Tabii bu saydıklarımızdan bilimsel gösterime uygun olan hangisi olacaktır? bir virgül dokuz yüz otuz sekiz olacaktır. Değil mi? Bakın burası bir virgül dokuz yüz otuz sekiz olacak çarpı on üzeri. Şimdi bir, iki, üç virgül mü içeriye geçtik? Evet. Yani üç virgüllük mü bu arkadaşı biz büyüttük? Evet hocam, üç virgüllük biz bu arkadaşı büyüttük. Niye? sıfır virgül sıfır sıfır on dokuz otuz sekiz mi büyük? Yoksa bir virgül dokuz yüz otuz sekiz mi büyük? Hocam bir virgül dokuz yüz otuz sekiz büyük. Biz ne yaptık? Oradaki o ondalıklı sayıyı büyüttük. Değil mi? üç virgüllük büyüttük. Peki o zaman hani doğanın dengesinin bozulmaması için al ver kuralı. Bir yeri büyütüyorsak bir yeri küçültmemiz gerekiyor. Bir yeri küçültüyorsak bir yeri büyütmemiz gerekiyor. Ne yaptık? Aşağıya o zaman bu arkadaşı da ne yapacağız arkadaşlar? üç birim madem küçülteceğiz değil mi? Peki üç birim küçülteceksek artı iki eksi üçü, o zaman burası ne oldu arkadaşlar? Bilimsel gösterimi bir virgül dokuz yüz otuz sekiz çarpı on üzeri eksi bir olarak biz bu arkadaşı bilimsel gösterim olarak ne yapabilirmişiz? Yazabilirmişiz. Evet, geldik son sorumuza. Geldik son sorumuza. Tabii ki bu birinci dönem birinci yazılının birinci provası. İkinci provası da gelecek arkadaşlar. Orada biraz daha böyle farklı soru kalıpları getirebilirim. O da yakın zamanda yüklenecek. Cumartesi günü öğleden sonra da canlı online olarak arkadaşlar yazılı çalışması yapacağız. Birlikte yazılıya hazırlanacağız. Ona da kesinlikle katılmanızı YouTube kanalımız üzerinden, Tümay Hoca ile Matematik kanalı üzerinden girebileceksiniz. Tabii ki abone olan arkadaşlar onu izleyebilecekler. O yüzden bildirimini aç ve bildiriminde tümünü işaretle. Bazen arkadaşlar soruyor, hocam siz videolar atıyorsunuz, ben aboneyim ama bana bildirim gelmiyor. Ne yapıyorsun? Sen bildirim düğmesine bastığın için bildirim gelmiyor. Bildirim sitesini, bildirim düğmesine bas, tümünü işaretle, bütün bildirimler sana gelecektir. Tamam. Şimdi geldim onuncu son sorumuza. beş kök altı sayısının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulunuz. Şimdi kareköklü sayılarda aslında bu bir sıralama sorusu gibi bir ifade, hangi aralıkta olduğunu bulunuz diyor. Peki yapmamız gereken şey beş kök altıyı aldıktan sonra sıralama sorularında olduğu gibi biz bu beşe diyoruz ki arkadaşım sen dışarıda durma, üşütürsün, havalar soğuyor. Ha, peki geç bakayım kökün içerisine. Bu arkadaş kökün içerisine beşin karesi olarak geçiyor. altıncı kuvvet yirmi beş çarpı altı ne aldı? yüz elli olmuş oldu. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar bakın kök yüz elli sayısı Hangi tam kare ifade içerisinde yer alır? Kökün içerisinde bir tam kare ifade içerisinde. Peki hemen düşünüyorum. Diyorum ki burası yüz kırk dört. E zaten kök yüz kırk dördü bulduysam burası on ikidir. E burası da kalkıp elli altı olacak değil ya, değil mi? on üç olacak. Çünkü hangi iki doğal sayı arasındadır? Şimdi hocam on iki ile beş bin sekiz yüz elli arasında da olabilir. Doğru söylüyorsun. Evet, on iki ile beş bin sekiz yüz elli arasında da olabilir ama oturalım şimdi seninle onu mu tartışalım? Biz ardışık olan iki tam sayı arasındakini soruyoruz. Değil mi? Ha, o zaman bu arkadaşlar bakın zaten kök yüz altmış dokuzdur. Yani ne oldu? Bu iki doğal sayı on iki ile yüz elli, on üç, kök on üç oldu ya, tövbe estağfurullah. Kıyamet alameti bu. Ne oldu arkadaşım? Al sana. Kök yüz elli on iki ile on üç arasında olmuş oldu der. Birinci dönem, birinci yazılı, birinci prova ya son noktayı koyarız sevgili arkadaşım. Evet. Bunun ikincisi gelsin istiyor musun? Hatta üçüncüsünü çekin hocam diyor musun? O yüzden yorumlara yazar mısın? Hocam devamını bekliyoruz. Daha farklı sorular da istiyoruz yazılıyla alakalı diyorsan yorumlara yaz. Yeni provalar hazırlayayım. Yeni çekimler yapalım. O zaman bir sonraki provada görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Başarılar diliyorum.